Videomuza geçmeden önce Pusula kanalımıza abone olun, İslam'ın nurunu birlikte yayalım. Selam ve duayla. İslam dini, insan yaşamını kapsayan her konuda rehberlik sağlayan bir yaşam biçimidir ve bireyin hem dünya hem de ahiret saadetini gözetir. İnsanın fıtratına uygun olarak düzenlenen İslam, cinselliği de hayatın önemli bir parçası olarak görmüş ve onu sadece meşru bir çerçeve içinde ele almıştır. Bu bağlamda evlilik müessesesi hem bireysel hem de toplumsal boyutta cinselliğin meşru bir zemin üzerinde yaşanmasını sağlar. Eşler arasındaki cinsel ilişki sadece neslin devamı için değil, aynı zamanda sevgi, yakınlık ve bağlılık bağlarının güçlenmesi için de önemlidir. Ancak bu konuda helal haram sınırları bellidir ve eşlerin karşılıklı rızasıyla hareket etmesi gerektiği belirtilmiştir. İslam'da açık bir şekilde ele alınmamış bir konudur. Kur'an-ı Kerim'de veya sahih hadislerde doğrudan bu konuya değinilmediği için İslam alimleri bu mesele üzerinde farklı yorumlar yapmıştır. Bu yorumlar Kur'an ve sünnetin genel ilkeleriyle birlikte İslam ahlakı ve insanın fıtratına dair anlayışlar çerçevesinde şekillenmiştir. Bu nedenle oral seksin hükmü konusunda İslam dünyasında tam bir görüş birliği bulunmamaktadır. Ancak bu tartışmaların temelinde İslam'ın insan onuruna ve ahlakına verdiği önem yatmaktadır. Öncelikle İslam'da cinsel hayatın meşru zemini olan evlilik içerisinde eşlerin birbirlerine karşı olan hakları ve sorumlulukları açıkça belirtilmiştir. Evlilikte cinsel hayat yalnızca bedensel bir haz aracı değil, aynı zamanda ruhsal ve duygusal bir bağdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eşler arasındaki cinselliği sevgi ve merhamet çerçevesinde yaşanması gereken bir eylem olarak tanımlamıştır. Bir hadisi şerifte şöyle buyurmuştur: Kadınlarınızın sizin üzerinizde hakları olduğu gibi sizin de kadınlarınız üzerinde haklarınız vardır. Bu ifade eşler arasındaki ilişkinin yalnızca bir tarafın isteği doğrultusunda değil, karşılıklı rıza ve saygı temelinde olması gerektiğini ortaya koyar. Oral seksin İslam'daki yerine dair yapılan değerlendirmelerde birinci sırada Kur'an ve hadislerdeki genel ilkeler dikkate alınır. Bakara suresinin iki yüz yirmi üçüncü ayetinde eşler arasındaki cinsel ilişki şu şekilde ifade edilmiştir. Eşleriniz sizin tarlanızdır. O halde tarlanıza dilediğiniz şekilde varın. Bu ayet eşler arasındaki cinselliğin geniş bir serbestiyete sahip olduğunu ima etmekle beraber bu serbestliğin İslam'ın diğer temel ilkeleriyle sınırlı olduğunu da gösterir. Bu nedenle İslam alimleri oral seksin caiz olup olmadığını değerlendirirken bu eylemin temizliğe, insana saygıya ve genel ahlaki kurallara uygun olup olmadığına dikkat çeker. Temizlik İslam'da imanın bir parçası olarak kabul edilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, temizlik imanın yarısıdır buyurarak Müslümanların her türlü davranışında temizliğe ve hijyene dikkat etmesi gerektiğini vurgulamıştır. Oral seks hijyenik olmayan bir durumda gerçekleşirse bu durumun İslam'ın temizlik anlayışıyla çelişebileceği belirtilmiştir. Ayrıca ağız yoluyla gerçekleştirilen bu tür bir ilişkinin sağlık açısından olumsuz etkileri olabileceği, bu yüzden kaçınılması gerektiğini savunan alimler bulunmaktadır. Ancak burada asıl önemli olan eşlerin bu tür bir ilişkide rızalarının ve gönüllü katılımlarının bulunmamasıdır. Oral seks konusundaki bir diğer önemli mesele, insan onuruna ve eşler arasındaki saygıya verilen önemdir. İslam, eşler arasındaki ilişkiyi sadece fiziksel bir bağ olarak değil, aynı zamanda manevi ve duygusal bir birliktelik olarak görür. Eşler arasındaki cinsellik, karşılıklı sevgi, saygı ve şefkat duyguları çerçevesinde yaşanmalıdır. Eğer bir eş oral seksten rahatsızlık duyuyorsa veya bu eylem eşler arasındaki saygıyı zedeleyici bir duruma dönüşüyorsa, bu tür bir ilişki uygun görülmeyebilir. Bu bağlamda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu şekilde buyurmuştur: Sizin en hayırlınız ailesine karşı en hayırlı olanınızdır. Bu hadis, eşler arasındaki ilişkinin temelinde hayır ve iyiliğin bulunması gerektiğini hatırlatır. Bazı İslam alimleri, oral seksin mahremiyet çerçevesinde kaldığı sürece eşlerin karşılıklı rızasıyla gerçekleştirilebileceğini ve bu konuda kesin bir haramlık hükmü bulunmadığını ifade eder. Bu görüşe göre oral seks doğrudan yasaklanan bir eylem olmadığından eşler arasında caiz kabul edilebilir. Ancak bu görüş temizlik, hijyen ve tarafların manevi durumları göz önüne alındığında değerlendirilmelidir. Diğer taraftan bazı alimlerse bu tür bir ilişkinin İslam ahlakına uygun olmadığını ve insan fıtratına ters düştüğünü savunarak bu eylemi mekruh, yani hoş karşılanmayan olarak değerlendirmiştir. Oral seksin hükmü konusunda dikkat edilmesi gereken bir diğer husussa niyettir. İslam'da her türlü eylemde niyetin büyük bir önemi vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ameller niyetlere göredir buyurarak bir kişinin yaptığı işin değerinin o işi hangi niyetle yaptığına bağlı olduğunu belirtmiştir. Eğer bir kişi oral seksi eşler arasındaki sevgiyi artırıcı bir davranış olarak görüyorsa ve bu niyetle hareket ediyorsa bu eylemin hükmü değişebilir. Ancak eğer bu eylem taraflardan birinin rızası dışında gerçekleşiyorsa veya karşılıklı rahatsızlık oluşturuyorsa bu durumda uygun görülmeyebilir. Bir diğer önemli husus eşlerin birbirine destek olmasıdır. Evlilik yalnızca güzel günlerde değil, zor zamanlarda da birbirine omuz verme ve dayanışma ruhu gerektirir. Eşler birbirlerinin dertlerine ortak olmalı, başarılarını ve mutluluklarını paylaşmalıdır. İslam, eşler arasındaki bu dayanışmayı bir ibadet olarak görür. Peygamber Efendimizin hayatında Hazreti Hatice'nin zor zamanlarda Efendimiz'e verdiği destek bu konuda önemli bir örnektir. Hazreti Hatice'nin fedakarlığı ve anlayışı Peygamberimiz için her zaman bir teselli kaynağı olmuş ve bu ilişkinin değerini bir kez daha ortaya koymuştur. Eşine iyi davranmak sadece fiziksel olarak değil, duygusal ve ruhsal olarak da bir yakınlık kurmayı gerektirir. Eşler birbirlerine güzel sözler söylemeli, sevgi ve takdirlerini ifade etmekten çekinmemelidir. Peygamber Efendimizin eşlerine olan hitaplarında sevgi dolu ifadeler kullandığı rivayet edilir. Onun bu davranışı eşler arasındaki sevgi ve muhabbetin nasıl korunması gerektiği konusunda yol göstericidir.
Son olarak eşler birbirlerine karşı sabırlı olmalıdır. Her insanın eksikleri ve hataları olabilir. İslam bu tür durumlarda sabırlı ve hoşgörülü olmayı öğütler. Eşine karşı sabır göstermek, aile huzurunu korumanın ve sevginin devamını sağlamanın önemli bir yoludur. Evlilikte sabır, karşılıklı fedakarlık ve anlayışla birleştiğinde Allah katında büyük bir sevap kaynağı haline gelir. Sonuç olarak İslam'da eşimize davranışımız sevgi, saygı, merhamet, adalet ve sabır üzerine kurulmalıdır. Evlilik yalnızca bir dünya hayatı paylaşımı değil, aynı zamanda ahiret için bir yolculuktur. Eşlerin bu yolculukta birbirlerine destek olması, evlilik bağını güçlendirir ve aileyi huzurlu bir yuva haline getirir. İslam'ın rehberliği, evliliği yalnızca bir sosyal sözleşme değil, aynı zamanda manevi bir ortaklık olarak görür ve eşlerin birbirine Allah'ın bir emaneti olarak bakmasını öğütler. Bu anlayışla eşimize davranışlarımızda her zaman sevgi ve anlayış ön planda olmalıdır.